Bir daha çok güzel paslaştık. Şimdi Timber'den Oğuz Aydın'a güzel bir top. Oğuz Aydın geldi. Çıkardı dışarı. Dušan Tadic. Tadic yine çok ya yine pas attı ha. Pas atar gibi gol attı yine Dušan Tadic. Önü bomboş. Vlahovic'i gördü şimdi. Dušan Vlahovic. Oğuz Aydın Oster'i gördü içeride. Oster vurdu, olmadı. Vlahovic vurdu. Kaleci o nasıl refleks ya. Güzel top Osayi Samuel'e. Osayi sen gidersin. Vurursun. Osayi Samuel olmadı. Sen Tadic'i görürsün. Tadic. Sen Talisca'yı görürsün. Talisca yine kaleci abi. Mert Hakan Yandaş. Sen plase seversin Mert Hakan Yandaş. Mert Hakan herkesi geçiyor Mert Hakan. Mert Hakan ne yapıyorsun? Mert Hakan kendine gel. Mert Hakan yapıyor abi. Bu adam bu sporu yapıyor hemen. İsmail hocasına sarıldı. Adamsın Tadic, adam adam. Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve İsmail Hoca Kariyer Modu'nun dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe'ye transfer olduk. Artık Fenerbahçe'nin teknik direktörüyüz. Şimdiye kadar da güzel bir sezon geçiriyoruz. Hemen bir puan tablosuna bakalım. Şu anda lider durumdayız. dokuz maç oynadık, yirmi üç puan topladık. yedi galibiyet ve iki beraberlik var. Şimdiye kadar yirmi iki gol attık ve sadece altı gol yedik. Trabzonspor'da ikinci sırada. Onlar da bizle aynı puanda. Yani hemen hemen her şeyimiz aynı. Sadece onlar bizden bir gol fazla atmış. Ama şimdiye kadar gayet güzel sezon geçiriyoruz. Beşiktaş üçüncü yirmi iki puanla, Galatasaray'da dördüncü sırada yirmi puanla. Yani bu sezon Trendyol Süper Lig'de kıyasıya bir mücadele olacak. En son Adana Demirspor'u dört bir Kadıköy'de yenmiştik. Sıradaki rakibimiz Hatayspor. Hatayspor da on birinci sırada. Bakalım bu maçta nasıl performans göstereceğiz. İlk on birimizde sadece bir değişiklik yapacağım. O da Oğuz Aydın'ı ilk on bire alacağım. Yani İrfan Can Kahveci son dönemlerde performansı biraz düştü. O yüzden Oğuz Aydın ilk on bire gelecek. Aynı zamanda Mitoma'yı da çıkartıp Tadic'i koyacağım. Kaptanlığı da hemen Tadic'e şöyle verelim. Şimdi o zaman Hatayspor maçına geçelim. Bakalım Hatay'a karşı nasıl performans göstereceğiz. Evet, Hatayspor maçı başladı. Haydi bismillah. Timber. Oosterwolde önü boş. Oosterwolde vurdu. Kötü bir şut. Osayi Samuel aldı topu. Şimdi Talisca bıraktı Timber'e. Ondan Dušan Tadic. Tadic'ten Vlahovic. Tadic döndü Partey'e. Partey baktı kaleye. Partey olmadı. Etkili geliyoruz ama bir türlü golü bulamıyoruz. Partey, Oğuz Aydın, Vlahovic. Gördü şimdi Partey'i. Partey'den Oğuz Aydın'a çok iyi bir top. Offside. Partey gördü Oğuz Aydın'ı. Yine geliyoruz Oğuz Aydın'la. Oğuz çıkardı dışarı. Talisca. Kim var orada? Timber. Vur bunu Timber. Kaleci Bekaj. Bekaj mı neyse. Güzel. Dakika yirmi iki. Konsantreyiz. İsmail Hoca konsantre. Talisca'dan şimdi güzel bir orta gelir mi? Talisca açtı ortayı. Oster indirir mi? İndiremedi. Kaleye vurdu.
Şimdi büyük bir hata. Oğuz Aydın baktı kaleye, Oğuz Aydın attı golü. Hatayspor'dan çok büyük bir hata. Yani çıkarken hemen topu aldık. Oğuz Aydın attı golü. İrfan Can gör bunları İrfan. Oğuz Aydın skora da katkı veriyor. Dzeko'yla böyle sevindik. Güzel. Durum bir sıfır oldu. Oğuz Aydın'dan güzel bir gol. Yani rakibin hatasıyla attık ama yine de güzel bir gol. Devam beyler. bir sıfır öndeyiz. Haydi. Carlos. Oosterwolde abi. Aman dikkat. Sommer. Yan Sommer aldı topu. Dušan Tadic ilerliyor. Tadic gördü Talisca'yı. Talisca baktı kaleye, iki sıfır. Talisca attı. Bir anda iki sıfır yaptık ve samba zamanı. Talisca'dan bir samba. Çok iyi. Durum iki sıfır. Takımın morali yerinde. Rahat bir maç oluyor ya. Biraz rahat geçiyor. Rakibin defansı çok geriye yaslanıyor. Yani orta sahasıyla arası çok açık. Talisca da affetmiyor. Hele şükür attım böyle güzel bir gol Talisca. Bir daha çok güzel paslaştık. Şimdi Timber'den Oğuz Aydın'a güzel bir top. Oğuz Aydın geldi. Çıkardı dışarı. Vlahovic ve attık golü. Çok güzel bir oyun. Çok güzel paslaştık. Ve üç sıfır oldu durum ya. Vallahi bir anda üç sıfır oldu. Vlahovic atıyor. Bu adam atıyor vallahi. Vallahi bu adam atıyor. Oğuz Aydın yani gerçekten bir gol bir asist. Dušan Tadic de asist yaptı. Talisca'nın da bir golü var. Oynuyoruz. Bu maçı oynuyoruz. Güzel. En sola döndü. Dušan Tadic. Tadic'ten güzel bir çalım hocam. Oğuz Aydın içeri baktı. İçeride Vlahovic var sadece. Geri döndük. Osayi'den Partey'e. Ondan Timber. Ortası boş. Dušan Tadic. Tadic yine çok ya yine pas attı ha. Pas atar gibi gol attı yine Dušan Tadic. Vallahi kaptan dört sıfır yaptı durumu. Şimdi o zaman bir oyuncu değişikliği yapalım ya. Zaten önümüzde bir Avrupa maçı var. Boşuna yorulmasın oyuncular. dört sıfır oldu. Zaten bu maç bizde. Ama Tadic yine pas verdi ya. Bir daha bakalım. Vallahi yine ayağın içiyle pas verdi ya. Şut çekmedi. dört bir dört bire döneceğiz. Vlahovic çıkartıp Edin Dzeko'yu koyuyorum. Talisca da çıkacak. Yerine Mert Hakan Yandaş girecek. Diego Carlos çıkartıp Yusuf Akçiçek'i koyacağım. Partey'in yerine de İsmail'i koyalım. Bir de Timber yerine Fred'i koyalım. Orta sahayı komple değiştirelim. Evet, bu kadroyla maçı tamamlayacağız. Edin Dzeko gördü şimdi Fred'i. Abi rakip niye bu kadar boşalttı? Fred vurdu. Kale çıkardı. Vur kafayı Fred. Olmadı. Hemen Mert Hakan Yandaş'a bir top. Mert Hakan Oğuz Aydın'a bıraktı. Olmadı. Oğuz Aydın ikinci golüne yaklaştı. Hatayspor defans hattı çok kötü. Aman aman beyler dikkat. Yusuf.
Yusuf sendeyiz ama abi gol yemeyelim ya. Clean sheet bitirelim bir maçı da ya. Edin Dzeko döndü Mert Hakan Yandaş'a. Mert Hakan Yandaş. Tadic nereye gittin? Tadic'i gördük. Tadic yine pas attı. Bu sefer offside. Offside. Oğuz Aydın gördü Edin Dzeko'yu. Abi çok boşluk var. Tadic yine önü boş. Dušan Tadic attı. beş sıfır. Vallahi farka gidiyoruz. Dušan Tadic. Kaptana bak kaptana. beş sıfır oldu. Vallahi çok boşluk var ya. Abi ben bunları atarım. Ya seçkin modunda oynuyorum. En zor modda oynuyorum. Yani bu defans hatasını affetmem ben. Yarın bir gün yani averajla sorun yaşarız. Yani Beşiktaş'ta Hatay'ı yedi bir mi yenmişti? yedi sıfır mı yenmişti? O golle şampiyon olmuştu. Mert Hakan aldı topu. Haydi Tadic. Edin Dzeko. Ver Mert Hakan'a. Mert Hakan Yandaş. Kaleciyle karşı karşıya Mert Hakan Yandaş. altı sıfır. altı sıfır oldu. Mert Hakan Yandaş attı. Eli kırık bir Mert Hakan Yandaş. Vallahi altı oldu. Güzel. Gayet güzel. Şimdi Dzeko, Dušan Tadic'e. Tadic tabi yoruldu. Oynadı şimdi Mert Hakan Yandaş. İkinci gol gelir mi? Mert Hakan korner. Oster. Güzel. Güzel abi. Bu maç gol yemeyelim. Evet. Bu maç gol yemedik. Hele şükür clean sheet bitirdik. Sommer'e çok fırsat vermedik. altı sıfır rahat bir galibiyet geçiriyoruz. Ne oluyor lan? <laughs> altı sıfır rahat bir galibiyet aldık. Şöyle bakalım, on beş şutumuz var. Yani yeterli. yüzde altmış top bizde. Gayet güzel. Gayet güzel. Sizler de videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Güzel bir başlangıç yaptık. Bölüme güzel girdik. UEFA Avrupa Ligi maçıyla şimdi devam edelim. Evet, rakibimiz Farul Constanta. Yani enteresan bir rakip. Açık söyleyeyim tanımıyorum. Şöyle bir rakibi analizleyelim. Rakip ne oynuyor? dört üç üç oynuyor. Ama düz oynuyor. Yani altmış beş, altmış dört, altmış beş. Yani bayağı kötüler aslında. Bu maçı rahat bir şekilde kazanmamız lazım. Bakalım nasıl performans göstereceğiz. Çok önemli bir maç. İlk on birden abi değişikliklerimiz olacak. Diego Carlos yerine Djiku'yu koyacağım. Skriniar kalacak. İrfan yerine de Oğuz Aydın girecek. Yani Oğuz Aydın şimdiye kadar çok iyi oynuyor. Kaptanlığı Osayi Samuel'e veriyorum. Evet, şimdi Avrupa Ligi maçına hazırız. Yağmurlu havada oynuyoruz. Seçkin modunda oynuyoruz. Baştan söyleyeyim. Sonra yok kolay falan demeyin bana. En zor modda oynuyorum. Şimdi maçımıza geçelim. Evet, Vlahovic. Vlahovic üç maçta üç gol atmış. Aslanım benim. Evet, UEFA Avrupa Ligi maçına başlıyoruz. Haydi bismillah. Talisca aldı topu. Hemen hızlı başlar mıyız? Vlahovic güzel döndü. Ceza sahasının dışından Vlahovic olmadı. Oğuz Aydın atağa devam ettir. Çıkardı şimdi. Timber kafa vurdu abi. Ne kafası oradan ya. Thomas Partey. Talisca önü boş. Önü bomboş. Vlahovic'i gördü şimdi. Dušan Vlahovic olmadı direkt.
Yani aşırtma atmayı tercih ettik ama yanlış bir tercihmiş. Ama yani aman dikkat, aman dikkat. Abi rakibi küçümsemeyelim ya. Rakibi küçümsemeyelim Ciku. Sendeyiz. Skriniar, Sommer, ikinci top Oosterwolde gir araya. Ya beni pişman etmeyin ha şunu atamadık diye ya. Oster'in önü boş. Oster gördü şimdi Talisca'yı. Talisca bir daha çıktı. Oster yine baktı kaleye, olmadı. Oğuz Aydın. Abi etkili geliyoruz ama golü daha bulamadık. Dakika on üç. Gördü Oğuz Aydın'ı. Oğuz Aydın Oster'i gördü içeride. Oster vurdu, olmadı. Vlahovic vurdu. Kaleci, o nasıl refleks ya? O nasıl bir refleks? Geri koşun beyler. Oster sendeyiz. Oraya çıkarma. Sommer. Ortada sadece Vlahovic var. Geri döndük. Mitoma baktı kaleye. Atar mısın plase Mitoma, olmadı. Olmadı. Gördü şimdi Mitoma'yı. Mitoma. Haydi Mitoma. Sen seversin bu asistleri. Sen seversin Vlahovic. Yani sinirlen bir zahmet abi. Atın artık şu golü be. Nereye vurdun? Top sağ ayağına mı denk geldi? Neyse haydi haydi. Güzel top Osayi Samuel'e. Osayi sen gidersin. Vurursun Osayi Samuel, olmadı. Abi bu ne kaleciymiş ya. Osayi girdi araya. Şimdi güzel bir top. Vlahovic Oğuz Aydın'a. At bunu Oğuz. Oğuz at bunu. Oğuz at bunu. Bir zahmet. Bir zahmet attı golü Oğuz Aydın. Durum bir sıfır. Deplasman öne geçiyoruz. kırk üçüncü dakikada. Yani bir zahmet şöyle sevinelim. Çünkü bunları yaşadık. Alanya karşısında yaşadık bunları. O kadar pozisyon bulduk. Sonra rakip geldi attı bir tane. bir sıfır öndeyiz. Önemli. Bu gol çok önemli. Oğuz Aydın'da maşallah var ha. Oosterwolde de çok yoruldu. Onun yerine Kostic'i koyacağım mecbur. Sen gidersin Timber. Vallahi gidiyorsun galiba. Şimdi Oğuz Aydın açtı ortayı. Vlahovic iki sıfır. Yine mi offside? Ulan Vlahovic sen de var ya offside'dasın be. Kostic sen vurursun Kostic. Sen vurursun Kostic. Yine Kyle çıkardı. Dakika altmış bir. Oyuncu değişikliği yapalım hemen. Şöyle bir gelelim. Skriniar çıkartıp Çağlar'ı koyacağım. Skriniar yoksa sakatlanacak. Mitoma yerine de Tadic'i koyacağım. Bak beyler aman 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 offside offside hocam offside. Lütfen lütfen hocam bayrağı kaldırın. Sarı kart çıktı ama şimdi Partey top önünde. Partey vurdu kaleci. Az kalsın atıyorduk golü. Çağlar. Ne yaptın Çağlar? Şimdi Timber baktı kaleye. Timber vurdu. Top dışarıda.
Beyler dikkat, beyler dikkat. Offside, yine offside. Sen Tadic'i görürsün. Tadic. Sen Talisca'yı görürsün. Talisca yine kaleci abi. Dakika seksen beş, akıllı oynayalım. Talisca şimdi açtı ortayı. Çağlar vuramadı. İrfan Can baktı kaleye. İrfan Can yine kaleci abi. Bu ne ya? Vallahi bir türlü atamadık ikinci golü. Maçı bitirelim. Talisca aldı topu. Talisca ve UEFA Avrupa Ligi'nde üç puanımızı aldık. Biraz zor oldu. Rakip kaleci bir türlü bırakmadı vallahi. Yani kaç pozisyona girdik? Şöyle bir daha bir bakalım. Ya toplamda on dokuz şut çektik. yüz yirmi beş pas denemesi, yüzde altmış bir top bizle. Yani enteresan. Rakip kaleci çok iyiydi. Ama biz üç puanımızı aldık. UEFA Avrupa Ligi'nde adım adım yani ilk sekizin içine gireceğiz. Evet, Dušan Tadić takımda mutlu olduğunu söylüyor ve sözleşmesini yenilememizi istiyor. Yani zamanı gelince yaparız Tadić. Yani şu an daha kaç yaşındasın oğlum sen? Sakin ya. Yani biraz bekle, zamanı gelince yapılır bu. Kusura bakma da senin sene sonundaki performansın benim için önemli. Yani şu an formdasın, şu an fiziğini ama sene sonunda görmek lazım bir de. Evet, sıradaki rakibimiz Bodrumspor. Kaçıncı Bodrum? Bodrum on beşinci. Biz birinciyiz. Şöyle bir de UEFA Avrupa Ligi'ne bakalım. U E F A'da ne durumdayız derken Galatasaray yetişmiş ya. Galatasaray valla yirmi altı puana gelmiş. Bir maç eksiğimiz var ama yine Galatasaray'a çekişeceğiz gibi. Ya Trabzon da yirmi altı puanda. Güzel bir yarış olacak. UEFA Avrupa Ligi'ne baktığımızda şu anda ilk yedideyiz. Gayet güzel. Anderlecht var, United var, P A O K var. Galatasaray ne yapıyor? Galatasaray yirmi üçüncü sırada, sadece üç puanı var. Bizim için işler şimdilik gayet iyi gidiyor. Bakalım ilerleyen maçlarda neler olacak. Gol kralı da şu an Trendyol Süper Lig'de Vlahovic. on iki gol attı Vlahovic sekiz maçta. Gayet güzel. Bakalım başka kimse yok. Edin Dzeko'nun da üç golü bulunuyor. Asist kralı Oğuz Aydın yedi asistle. Talisca'nın da dört asisti var. Mitoma da dört asist yapmış. Dušan Tadic'in iki, İrfan'ın da iki asisti var. Evet, Kadıköy'de Bodrum maçında biraz yani rotasyon yapmamız gerekiyor. Yani Vlahovic'i çıkartıp Raymana'yı koyacağım. Talisca'yı da çıkartıp Mert Hakan Yandaş girecek. Geçen maçta güzel bir gol atmıştı. İsmail Yüksek'i de Partey yerine koyacağım. Skriniar yerine de Çağlar Söyüncü'yü oynatacağım. Mert Müldür'ü de şöyle sağ bek pozisyonuna alalım. Oosterwolde ile Kostic'i de değiştirelim. Yani biraz değişiklikler yapmış olalım takımda. Çünkü bayağı yorgun olan futbolcular var. Fred ikinci yarı girecek. Evet, o zaman Bodrum maçına geçelim. Evet, oyuncular hazır. Oyuncular motive, taraftar motive. O zaman Bodrum maçı başlasın. Haydi bismillah. Mert Hakan hemen Mitoma'yı oynadı. Şöyle güzel bir Hızlı bir gol atabilir miyiz? Mitoma, Kostic'e. Mana içeride yoksun. Mert Hakan Yandaş. Sen plase seversin Mert Hakan Yandaş. Kaptan attı golü. Mert Hakan Yandaş. Talisca'nın yapmadığını bu adam yaptı. Şu işe bak sen. Plase seversin sen Mert Hakan. bir sıfır öndeyiz Bodrum karşısında. Çok erken bir gol. Mert Hakan Yandaş çok iyi vurdu. Tam köşeye. Tam köşeye vurdu. Kadıköy'de bir sıfır öndeyiz. Mert Hakan Yandaş böyle seviniyor. Mitoma Kostic'i gördü. Kostic çıkardı Ray Mana'ya. Manay'dan İrfan'a. İrfan Can Kahveci atamadı. Mert Hakan iki sıfır. <laughs> Mert Hakan Yandaş bu sefer de kafayla atıyor. Vallahi Mert Hakan. <laughs> Vallahi ben de şaşkınım. Ben de şaşkınım. Talisca'nın yapmadığını Mert Hakan Yandaş yaptı ya. İki gol attı, yoksa hat-trick mi geliyor? Taraftara bak, kopuyor taraftar. İrfan Can yani sen atarsın dedim. İrfan bir türlü gol atamıyorsun ya. Mert Hakan Yandaş iki sıfır. Mitoma sıyrıldı oradan Mitoma. Mitoma sıyrıldı ikisinden de. Kaleye baktı, top direkten döndü. İsmail kale boş. Rakip girdi araya. Çağlar sendeyiz. Çağlar sendeyiz. Çağlar. Defans hattında hiç mutlu değilim abi. Hiç mutlu değilim ya. Yani Carlos'un oraya iyi bir oyuncuya ihtiyacımız var. Oynadı şimdi Timber. Manay. Mitoma. At bunu Mitoma, atamadı. Gökhan. Gökhan Akkan girdi araya. Mert Müldür alamadı. Çağlar da alamadı abi. Puskaş dikkat. Beyler. Yani Allah'tan rakip Bodrum ha. Şimdi İrfan Can. İrfan. Mert Hakan'ı gördü. Şimdi Timber. Ray Manay'a. Manay vurdu. Top dışarı gitti. Çağlar. Abi Çağlar çok kötüsün Çağlar. Çağlar çok kötüsün ya. Gerçekten çok kötüsün. Rakip daha Bodrum. Haydi Mitoma. Artık yani bir gol at. Bir gol at dedik. Ortaya güzel bir top. Ray Manay. Ya Manay. Ya bunları atmayacaksan niye buradasın oğlum sen ya? Gözünü seveyim, atman lazım bunları ya. Evet, ilk yarı iki sıfır öndeyiz. Timber'i çıkartıp sadece Fred'i koyacağım. Kostic yerine de Levent Mercan'ı koyalım. Bakalım Levent nasıl performans gösterecek? Gözümüze girebilecek mi? Senin daha iyi katkın var diye gönderdik. Şimdi Levent açtı ortayı. Manay attı golü. Ray Manay'dan güzel bir kafa golü ama asist kim? Levent. Levent Mercan ilk asistini yapıyor. Daha ilk dakikaları. Yani helal olsun. Levent attı. Kadıköy mutlu abi. Kadıköy mutlu. Vallahi mutlu herkes. Tüm taraftarlar mutlu. Ray Manay'dan bu golü beklemiyordum. Yalan yok. Beklemiyordum. Mitoma gördü Manay'ı. Mitoma sıyrıldı. Mitoma önün bomboş. Git bari bunu at Mitoma. Git bari bunu at Mitoma. Yine sen atamadın.
Vallahi yine sen atamadın ya. Mitoma dört sıfır oldu durum. Kendi kale geldi. Mitoma çok iyi sıyrıldı ama yani Mitoma gözünü seveyim be oğlum be. At şu gollerini. Evet, taraftarlar coşuyor abi. Bayraklar dalgalansın. Mitoma geçtin geçtin. Baba güzel bir gol atacaktın ya. Diego Carlos abi. Aman beyler. Baba şu defans hattı var ya beni abi, transfer lazım. Transfere ihtiyacımız var. Yok başka bir şey yok. Transfere ihtiyacımız var. Mitoma yine sıyrıldı Mitoma. Mitoma yine geçti abi. At bu sefer Mitoma. <laughs> Yine atamıyor abi. Son vuruşları yapamıyor bu adam galiba ya. Biz Sant Maxima'yı boşuna yolladık galiba. Çağlar. Çağlar oğlum kaysana Çağlar. Puskaş iki oldu abi. dört iki. Defansımız çok kötü. Defansımız gerçekten çok kötü. Yani arkadaşlar buraya artık bir takviye lazım. Mert Hakan herkesi geçiyor Mert Hakan. Mert Hakan ne yapıyorsun? Mert Hakan kendine gel. Mert Hakan. Mert Hakan Yandaş olmadı. Az kalsın beşe atıyordu Mert. Ulan top önde kaldı. Aşırttık. Olmadı. Mitoma sıyrıldı birinden. Mitoma başkasından da gitti. Çıkardı içeri. Mitoma yine mi kendi kale? Çıkardı. Edin Dzeko'ya. Dzeko'dan İrfan'a. İrfan gördü Mert Müldür'ü. Mert Müldür. Kaleci Gökhan. İrfancan açıyor ortayı. Mert Müldür. Top yani çizgiden çıkarttılar. Dzeko yine kenara gitti. Her zaman yaptığı şeyler. Dušan Tadić önü boş. Dušan Tadić beş iki. Tadić son dönemlerde yani skora katkı vermeye başladı. Valla bu adamı ilk on bir almamız lazım yani. Mitoma kusuruma bakma. Adam atıyor takım. Penaltı Çağlar. Mükemmelsin Çağlar ya. Gerçekten mükemmelsin Çağlar ya. Hadi bakayım Yann Sommer. Yann Sommer Puskaş attı. beş üç oldu durum. Yani doksan artı ikide üç tane gol yedik, yazıklar olsun ya. Tadic gördü şimdi. Dzeko oynayamadı. Fred topu aldı derken hakem son düdüğü çaldı. beş üç kazanıyoruz bu maçı. Güzel. üç puanımızı aldık. Galibiyetimizi aldık. Rahat bir şekilde liderliğimize devam ediyoruz. Ama defansa sorun var. Transfere ihtiyacımız var. Bu maçta on sekiz şut çekmişiz. yüz bir pas denemesi. yüzde elli iki topla oynama. Çok az. Sıradaki rakibimiz Konyaspor. onuncu sıradalar şu an. dört bir dört bir oynuyorlar. Hemen bu maça geçelim ama değişiklikler yapacağız bu maçta. İrfan Can Kahveci yerine Oğuz Aydın'ı koyacağım. Sol tarafa da kusura bakma Mitoma, Dušan Tadić gelecek. Vallahi Tadić helal olsun. Djiku'yu koyacağım. Skriniar yerine de Yusuf'u koyacağım. Defans hattında değişiklikler yapıyoruz. Yani mecburuz. Timber yerine de sadece Fred'i koyacağım. Evet, Konya deplasmandayız. Artık yani gol yemeden bir maç bitirmemiz lazım ama önemli olan üç puan tabii ki. Evet, Oosterwolde aldı topu. Dušan Tadić. Vlahovic uzaktan baktı kaleye. Vlahovic.
dokuzuncu dakikada bir sıfır öne geçiyoruz. Konya deplasmanında. Vlahovic. Vlahovic bu bölümde çok yoktun Vlahovic. Ne yapıyorsunuz lan Tadic? Sakin. Sakin. bir sıfır öndeyiz. Uzaktan şık bir golle durumu bir sıfır yaptı Dušan Vlahovic. Osayi sende. Yusuf Erdoğan geliyor. Osayi sende olmamız lazım. Beyler dikkat. Beyler dikkat. Beraberlik geldi. Yusuf Erdoğan'dan güzel dribling. Umut Nayır mı attı golü? bir bir oldu durum. Kendimize gelmemiz lazım. Oğuz Aydın kontraya çıkabiliriz. Vlahovic Tadic'i gördü. Tadic. Tadic yavaşladı Tadic. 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 Dušan Tadic. iki bir. Yani ne kadar yavaş olsa da bu adam yapıyor abi. Bu adam bu sporu yapıyor hemen. İsmail hocasına sarıldı. Adamsın Tadic, adam adam. Sen adamsın. Vallahi böyle devam edersen bir sözleşme daha gelir bak son sezon. Haberin olsun. Haberin olsun, adam sağ ayakla gol atıyor ya. Güzel bir hamle geldi şimdi Oosterwolde'den. Oğuz Aydın geçti. Oğuz baktı. Vlahovic'e bıraktı Oğuz Aydın. Oğuz Aydın mükemmelsin ya. Sen nesin be Oğuz Aydın be. Helal olsun. Sen de atıyorsun dayım ya. Vallahi her maç atıyorsun. İki oldu. Helal olsun. Rahatız, daha rahatız. Talisca top kaybı. Talisca top kaybı. Yusuf girdi araya. Yusuf Akçiçek. Oğuz Aydın çok güzel top. Vlahovic bomboş. Vlahovic dört bir. Abi çok rahatız ya. Ligde çok rahatız. Gerçekten ligde çok rahatız. Anlamadım ben bu işi. Gerçi ilk maçlar zordu. Hep bir sıfır bir sıfır devam ettik. Şimdi fark atıyoruz ya. Takım alıştı abi takım. Osayi'den bir asist. Vlahovic şık bir gol. Güzel. Dzeko. Mert Hakan atar mısın yine Mert Hakan? Top dışarı gitti. Döndü Osayi Samuel'e. Osayi önde buldu topu Osayi. Az kalsın atıyorduk golü. Osayi Samuel. Uzaktan bir şut. Yan Sommer. İkinci hamle yine Sommer. Durdu, Dzeko gördü. Mitoma. Döndü Mitoma. Verdi Dzeko'ya. Dzeko. Abi yapma gözünü seveyim ya. Elin kırık anlıyorum da yapma. Levent Mercan topu önde buldu Levent. Kaleye baktı Levent. Kaleci Slovik. Mitoma çıkardı dışarı. Mert Hakan bir daha gelir mi? Top direkten döndü. Mert Hakan Yandaş bunu atamadı. Çok az kalmıştı.
Mitoma veremedi pası. Pası veremedi. Ve Konyaspor deplasmanından üç puanımızı alıyoruz dört golle. yüzde altmış beş toplu oynama gayet güzel. on üç şut. Biraz az şut çekmişiz ama yüz elli iki pas yapmışız. Gayet güzel. Evet, şu anda otuz iki puanımız var. Galatasaray on üç maç oynamış ve yirmi yedi puanda, puan farkı beş. Beşiktaş iki maç fazla oynamış ve yirmi sekiz puanda. Yani şu anda aldık gidiyoruz ya. iki beraberlik, on galibiyet. Hiç mağlubiyet yok. Trabzonspor iki mağlubiyet almış son maçlarında. Şu anda güzel bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. UEFA Avrupa Ligi'nde de yedinci sıradayız. Gol kralı Dušan Vlahović dokuz maçta on beş gol. Vallahi nazar mazar değmesin. Yani sakatlanmazsa rekora doğru gider. Dušan Tadić on beş maç oynamış, dört gol üç asist yapmış. Vallahi Tadić son maçlarda coşuyorsun ya. Gerçekten coşuyorsun. Yani Talisca iki gol beş asist. Yani beklediğim bir performans değil. Daha iyisini bekliyorum senden. Timber bir gol iki asist. Şimdiye kadar tamamdır. Mert Hakan beş maç üç gol. Yani bu adam yapıyor. Bu adam vallahi oynuyor. Fred'in on beş maçı var. Hiç gol yok, hiç asist yok. Yani Fred şimdilik iyisin. Seni çok oynatıyoruz diyemem. Az süre veriyor sana. Mitoma on iki maç dört asist sadece. Bu sana yakışmıyor Mitoma. Sana bu yakışmıyor. Bir de İrfan Can'a bakalım. İrfan Can da on iki maç dört asist gol yok. Yani İrfan'ım sana kaptanlığı verdik ama gözünü seveyim kendine gel. Gözünü seveyim kendine gel. Bak Oğuz Aydın üç gol sekiz asist. Adam yapıyor. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.